Maç başladı. İlk devrenin sonlarına doğru puanı verdik. Ama bazen o verilen puan ikinci devrede ateşleyici oluyor. Önemli olan buradan daha fazla puan vermeyelim parterden. Çırpma girişimi var İranlı sporcunun. Sporcumuz şimdi çok iyi, onu zor duruma soktu. Alizade'yi, Naser Alizade'yi zor duruma sokuyor Ali Cengiz. Haydi buradan puanı biz alalım. İki puan geldi zaten. Sonrasında şimdi evet ayakta sürecek mücadele. Hem puanı vermedik hem iki puanı aldık. Savunmaya çekilmedi. Aktif güreşi sürdürüyor. Rakibimizin arayışları da var. İşte şimdi bastıralım oradan. Haydi Ali Cengiz, puan gelsin. Bakalım. Evet, puanlar geliyor. Ali Cengiz'e puanlar geliyor. dört puan birden geldi. altı bir. Artık bıraktılar ve evet, Ali Cengiz de bronz madalyayı kazanıyor. Dünya üçüncüsü oluyor. Sporcular birbirlerine başarı dilediler. Minder hakemine de aynı şekilde başarı dileklerinde bulundular ve maç başladı. Haydi Selçuk Can. üç üçe gelirse avantajı da elde edeceğiz. Magomadov şimdi kapanıyor. Selçuk Can. Selçuk çok gayretli, çok istekli. Söktü rakibini. Haydi Selçuk Can. Haydi Selçuk. Haydi Selçuk. Minderin dışına doğru hareketini tamamladı Selçuk ve puanı da alıyor Selçuk Can. üç üç. İşte tam da dediğimiz oluyor. üç üçü buluyoruz. Bir ihtar gelsin parterin ardından. üç üçü bulalım dedik. üç üç oluyor. Avantaj Selçuk Can'da. Artık rakibimiz düşünsün. Magomadov düşünsün. bir dakika elli iki saniye var. on beş saniye, on dört saniye artık. Haydi Selçuk Can, çok az kaldı. Bırakmayalım. on saniye, dokuz saniye. Geriye sayım sürüyor. Selçuk Can dünya üçüncülüğüne gidiyor. Selçuk dünya üçüncüsü olmak üzere. yetmiş iki kiloda. İşte Selçuk Can, işte Selçuk Can dünya üçüncüsü oluyor. İlk bronz madalyamız Sırbistan'da, Belgrad'da geliyor. Tebrikler Selçuk Can, harikasın. üç üç bitiyor ama son puanları alma avantajıyla Selçuk Can dünya üçüncülüğünü elde ediyor. Müthişsin Selçuk Can. Ve mücadele başladı. Yunus Emre Başar, soy ismin gibi Başar bu maçı ve bronz madalyayı kazandı ülkemize diyoruz.
İki buçuk dakika kaldı. Haydi Yunus Emre. Biraz daha aktif olursan bu iş olacak. Evet, işte bu iş olacak dedik ve Yunus Emre Başar bir bir buldu ve parter pozisyonunda Kim Hyen-wo. Koreli de bu kez tabii puan alabilmek için gayret ediyor işte orada bir anda Yunus Emre Başar.
Evet, ben Ata Karatas sizler için kaydediyorum.
iki puan daha geliyor Yunus Emre'ye. Harika oldu bu, harika oldu. üç bir. üç bir oldu, süre de azaldı. İkinci bronz yolda. İkinci bronz yolda. Son çabaları Yunus Emre Başar müsaade etmiyor. Yunus Emre Başar müsaade etmiyor. Ve işte Yunus Emre Başar, Yunus Emre Başar dört bir kazanıyor, başarıyor. Ve ikinci bronz madalyamız da Yunus Emre Başar'la geliyor.
Greco-Romen stil finallerinin ikinci gününde seksen iki kilo güreşçimiz Burhan Akbudak mindere çıktı. Temsilcimiz finalde Özbek rakibi Jalgasbay Berdimuratov'u yedi altı mağlup ederek ülkemize ilk altın madalyayı kazandırdı.
Üst üste ikinci kez Dünya Şampiyonası finali Burhan Akbudak mavi ağırlıklı mayosuyla izliyoruz. Şimdi Burhan yükleniyor. Koltuk altından hamle. Minderin kenarına doğru yüklendi. Bele doğru da gitti. Koldan çekti. Minder dışı. Bir puan. Yine yükleniyor. Elenseyle kendisine çekti. Bir an dengesini bozma düşüncesindeydi güreşçimizin Berdimuratov. Burhan Akbudak da benzer hamleyle karşılığı verdi. Yine minder dışına doğru yöneltiyor. Yine yükleniyor. Bele doğru hamlesi dizleri üzerinde. Minder dışı bir puan daha. Birer birer farkı ikiye indirdik.
iki bin yirmi iki Büyükler Dünya Greco-Romen Güreş Şampiyonası
Parter pozisyonunu izledi rakibini Burhan Akbudak. Biraz nefeslendi. Şimdi kontak sağlandı.
Belgrad'da yapıldı.
Düdük ve mücadele sürüyor.
Greco-Romen Güreş Milli Takımı iki bin altı Çin, iki bin dokuz Danimarka'dan sonra üçüncü kez takım halinde dünya şampiyonu oldu.
Bir dakika kırk üç saniye var. Aman dikkat. Tut rakibini yerde. İndir. Şimdi atabilirsen veya çırpabilirsen kolu yakalama fırsatı buluyor, arıyor ama bunu bulamadı, rakibi vermedi.
Selçuk Can,
Şimdi bir kez daha yüklenecek.
Yunus Emre Başar, Ali Cengiz bronz madalya aldı.
Çırptı, çırptı, aldı iki puanı. Haydi bir tane daha, haydi bir tane daha.
Burhan Akbudak ve
Fark bire indi. Haydi Burhan yüklen. Şimdi sağına doğru. Bir çırpma daha eşit üstünlük anlamına gelecek.
Kaptan Rıza Kayaalp
Bir dakika yirmi saniyeden az.
altın madalya aldılar. Rıza Kayaalp'in beşinci Büyükler Dünya Şampiyonalarında altın madalyası oldu.
Burhan öne geçiyor. İki çırpma, yedi altı üstünüz, bir dakika on saniye var karşılaşmanın tamamlanmasına.
Burhan Akbudak ilk kez büyüklerde dünya şampiyonu oldu.
Çok büyük bir mücadele örneği ortaya koyarak, geriden gelerek altın madalyanın sahibi oluyor Burhan Akbudak.
Geçen yıl iki bin yirmi birde dünya ikincisi olmuştu.
Burhan Akbudak dünya şampiyonu.
Teknik ekibimizi kutluyoruz. Başta Güreş Federasyonu. Teknik ekipte Erdoğan Karaali, teknik direktör, Şaban Donat, antrenör, Cenk İldem antrenör ve Atakan Yüksel antrenör olarak milli takımda görev yaptılar.
Dördüncü madalyamız Cenk Altın. Selçuk Can, Yunus Emre Başar, Ali Cengiz bronz madalyalar aldılar.
Bu mutlu sona ulaştılar.
Burhan Akbudak altın madalya elde ediyor.
T R T Spor Yıldız'da özel dosya olarak sunuldu.
Burhan Akbudak yirmi altı yaşında, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin güreşçisi. Belki de bu daha bir başlangıç.
Evet, dediğim sizler için kaydettik. Ben Ata Karataş. Güzel bir anı olarak lütfen bu videoyu saklayınız. Evet, Kahramanmaraş, Burhan Akbudak şampiyonaya gitmeden Sarıyer'de bu kemeri
Greco-Romen stilde bir diğer altın madalya ise yüz otuz kilo güreşçimiz Rıza Kayaalp'ten geldi.
Göksun Kahramanmaraş'a götürmek lazım demişti ve sözünü tuttu.
Temsilcimiz İranlı rakibi Amin Mirzazade'yi son puan avantajıyla bir bir mağlup ederek kariyerinde beşinci kez dünya şampiyonluğuna ulaştı.
Evet, olimpiyatlarda üç kez bir gümüş, iki adet bronz, Avrupa'da on bir kez ve beşinci kez dünya şampiyonu.
iki bin on dokuz yılında son kez dünya şampiyonluğuna ulaşmıştı. İşte bir başka dünya şampiyonluğu için minderde paçaları mavi, mavi ağırlıklı mayosuyla izliyoruz sporcumuzu.
Takım kaptanı aynı zamanda.
Paçaları kırmızı mayoyla İranlı Mirza Zade mücadele ediyor.
on on üç, genelde on on sekiz Eylül iki bin yirmi iki tarihlerinde dünya şampiyonu yapıldı.
Beşinci dünya şampiyonluğu için yükleniyor ve bir puanı alıyor. Şimdi eşitlik halinde avantaj Rıza Kayaalp'te. Milim kıpırdatamadı minderde. Bu bölümde Emin Mirzazade Rıza Kayaalp son on beş saniye artık.
Rıza Kayaalp burada çok güzel bir taktik uyguladı.
Bir kez daha yüklendi, kendisini sonuna doğru attı. Dengesini bozdu rakibinin. Son on saniye artık. Beşinci dünya şampiyonluğu Rıza Kayaalp'in geliyor. Süre sayılıyor. Ve işte Şaban Donat da ayağa kalktı. Tebrik eden ilk o oluyor. Rıza Kayaalp bir kez daha dünya şampiyonluğuna ulaşıyor.
Bu şampiyonada
Çok büyük bir efor sarf etti güreşçimiz.
Rıza Kayaalp, Greco-Romen, Yasemin Adar kadınlar, Taha Akgül serbest stilde, üç stilde, ağır siklette bizden başka şampiyon olan yok
Dünya şampiyonluğuna bir kez daha ulaşarak tarih yazıyor. İşte Şaban Donat da az önce ifade etmiştim onu. İlk tebrik eden oldu. Son beş saniyede fırladı ayağa. Alkışlamaya başladı sporcumuzu.
dünyada.
Altın madalya Rıza Kayaalp'in.
Ve Rıza'nın beşinci şampiyonluğu.
Bir elin parmakları kadar dünya şampiyonluğu var ama gelin bir de onlar için hangi yollardan geçtiğini, hangi fedakarlıklarda bulunduğunu,
Şaban Hocam da ağır siklette. Şaban Hocam'ın hasbelkader İstanbul Güreş Saz Kulübü'nde
hayatını buna nasıl adadığını bir de ona sorun. Kürsünün en üst basamağına çıkıyor.
antrenörlüğü yaptık. Milli takımda hocalığını yaptık.
üç olimpiyat madalyası, beşinci dünya şampiyonluğu, on bir kez Avrupa şampiyonluğu elde etti.
Şimdi milli takımda antrenörlük görevi. Rodika Hanım, fila üyemiz, bu sene bu şampiyonada altı yılına daha seçildi.
on ikincisi için hazırlanıyor. Çok büyük bir kariyere sahip.
Hayırlı olsun.
Rıza Kayaalp madalyasını Jodike Yakşi'den aldı.
Eşi Önder Yakşi Bey de ve oğlu Ender Yakşi de F I L A'da müsabaka direktörü. Ender de iki bin yirmi dört Paris Olimpiyatlarında görevli.
Bu sonuçların ardından Greco-Romen güreş milli takımımız şampiyonayı iki altın üç bronz olmak üzere toplam beş madalyayla tamamlayarak iki bin dokuz yılının ardından ilk kez takım halinde şampiyon olmayı başardı. iki bin yirmi iki Dünya Güreş Şampiyonası'nda Greco-Romen stilin ardından kadınlar kategorisinde madalya heyecanı başladı. Ülkemizi kadınlar kategorisinde elli kiloda Zehra Demirhan, elli üç kiloda Zeynep Yetkil, elli beş kiloda Elvira Kamaloğlu, elli yedi kiloda Bediha Gün, elli dokuz kiloda Ebru Dağbaşı, altmış iki kiloda Yağmur Çakmak, altmış beş kiloda Aslı Demir, altmış sekiz kiloda Nesrin Baş, yetmiş iki kiloda Buse Tosun Çavuşoğlu ve yetmiş altı kiloda Yasemin Adar Yiğit temsil etti.
İşte Yasemin Adar Yiğit ekranlarınızda.
Greco-Romen'de beş madalya almıştık. Diğer madalya alamayanlardan elli beş kilo Ekrem Öztürk
Kadınlar kategorisinde kazanılan tek madalyanın rengi sarı olurken, kürsünün zirvesine çıkan isim Yasemin Adar Yiğit oldu.
takıma puan getirdi. altmış kilo Kerem Kamal yedinci oldu, takıma puan getirdi.
Milli güreşçi final maçında Mısırlı rakibi Samar Hamza'yı altı sıfır gibi net bir skorla mağlup ederek madalyaya uzandı.
altmış üç kilo Ahmet Uyar, altmış iki kilo Murat Fırat beşinci oldu.
Güreşçimize başarılar diliyoruz. Şimdi tuttu bir kez daha ensesinden. Yükleniyor rakibine. otuz saniyelik süre doldu. bir sıfır öndeyiz. Elenseler yıpratıyor Samar Hamza'yı.
doksan yedi kilogram Metehan Başar beşinci oldu.
Bir kez daha şimdi hareket daldı. Çift. Kafa işte karşılıyor Samar Hamza.
Hemen hemen takımın hepsi puan getirdi.
Yakaladı bacağı. Şimdi Yasemin Adar puanlar için yükleniyor.
Evet, Yasemin Adar daha önce dünya şampiyonu olmuştu.
Bacağı da takabilir mi? Ah! En iyi yaptığı hareketlerden biri.
Şimdi ikinci kez
Bir fırsatı daha alacak. Minder dışı bir puan bekliyor.
Belgr-, Bulgaris-, şey, Belgrad'da oldu.
otuz saniye karşılaşmanın tamamlanması için her an her şey olabilir ama Yasemin Adar Yiğit böyle giderse dünya şampiyonluğu benim diyor.
Aynı zamanda Güreş Federasyonu'nda yönetici as başkan.
Boyundurukta tuttu. Bacağı da yakaladı. Şimdi bir bohçalama çabası. Ayağa kalktı Samar Hamza.
T R T Spor Yıldız'a teşekkür ediyoruz.
Puan vermiyor ama puan da alamıyor.
Böyle güzel bir dosya hazırlamış.
Yasemin yine boyundurukta tuttu. Süre onun lehine işliyor. Aslı!
Evet, bir boyunduruk, dört puan.
Müthiş bir oyun! Müthiş! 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 Dünya şampiyonluğunu işte bu boyundurukla taçlandırıyor Yasemin Adar. dört puan hanesinde altı sıfır oluyor.
Köşede Efraim Hocam, arkada Hakkı Gürel.
Ne oyundu ama! Ne hamleydi ama! Harikasın Yasemin, harika! Süre tamamlanıyor. Dünya şampiyonumuzu bir Kez daha alkışlıyoruz. Kürsünün en üst basamağında göreceğiz.
Ve ikinci kez büyüklerde Yasemin Adar dünya şampiyonu oluyor.
Yasemin Adar Yiğit bir kez daha altın madalya kazanıyor. İkinci altın madalyasını elde ediyor Dünya Şampiyonası'nda.
Kadınlarda ilk kez Avrupa ve ilk kez olimpiyatta madalya almıştı.
Müthiş başarı.
Şampiyon olmuştu.
Yasemin Adar bir kez daha dünya şampiyonu.
Olimpiyatta da üçüncü olmuştu. Evet, güzel bir sevinç tablosu.
Tüm müsabakalarında üstünlüğü.
Teknik ekibi kutluyoruz.
Ve noktayı mükemmel koydu. Ve ay yıldızlı bayrağımızla zafer turumuz Efraim Kahraman da eşlik ediyor Yasemin Adar'a.
Evet. Türkiye burada dört altın madalya aldı.
Yasemin Adar Yiğit altın madalyanın sahibi. Kürsünün en üst basamağında bir kez daha.
Yasemin Adar, Taha Akgül, Rıza Kayaalp ve Burhan Akbudak. En son Dünya Güreş Şampiyonu serbest stilde dört altın madalya almışız.
Şampiyonada son olarak serbest stil güreşçiler sahne aldı.
Ve olimpiyat şampiyonumuz.
Ülkemizi serbest stilde elli yedi kiloda Muhammed Karakuş, altmış bir kiloda Süleyman Atlı, altmış beş kiloda Cavit Acar, yetmiş kiloda Servet Coşkun, yetmiş dört kiloda Soner Demirtaş, yetmiş dokuz kiloda Muhammed Akdeniz, seksen altı kiloda Fatih Erdim, doksan iki kiloda Feyzullah Aktürk, doksan yedi kiloda Mücahit Çelik ve yüz yirmi beş kiloda Taha Akgül temsil etti.
dokuz kere Avrupa şampiyonumuz ve üçüncü kez dünya şampiyonumuz Taha Akgül. Serbest milli takımın takım kaptanı. Taha Akgül bu şampiyonadan sonra Taha Akgül dünya şampiyonasına e, sonrası yirmi beş Eylül'de evlendi.
Serbest stilin tek madalyası yine ağır sikletten geldi. yüz yirmi beş kiloda mindere çıkan Taha Akgül, final maçında Moğol rakibiyle karşılaştı. Mücadeleyi altı bir kazanmayı başaran güreşçimiz üçüncü kez dünya şampiyonu oldu.
Hayırlı olsun diyelim, tebrik ediyoruz. Köşede Abdullah Çakmar hocamız var.
Yagbagerel Muntur kırmızı, Taha Akgül mavi mayoyla mücadele ediyor. Müsabaka başladı. Başarılar diliyoruz güreşçimize.
Serbest Güreş Milli Takımı'nın teknik direktörlüğünde Necmi Gençalp yapıyor.
iki bin yirmi iki Dünya Güreş Şampiyonası'nda dördüncü altın madalya mücadelemiz Taha Akgül. Yüklendi Taha, minderin kenarına doğru ittirdi. Sonrasında ayağı dışarıda. Puan bizim. bir sıfır üstünüz. Elense koltuk altı. Muntur'dan hamleler. Taha karşılıyor. yüz yirmi beş kilo altın madalya mücadelesinde Taha yakaladı bacaktan kafa düştü ama tam bir istediği tutuş yapamadı. on saniye, otuz saniyenin dolmasına hatta daha da az bir süre. iki sıfıra çok yakın. otuz saniyelik süre tamamlanıyor. Taha Akgül farkı ikiye çıkarıyor. yüz yirmi beş kilo altın madalya mücadelesinde Taha Akgül, Yagbagerel Muntur karşısında iki sıfır üstün.
Taha daldı. Kapanışta karşılık gelme çabası veriyor. Burtur bir an dengesini bozdu. Sonrasında Burtur bastırarak iki ikiyi buluyor. Şu anda eşitlik halinde Burtur üstün. Taha birer birer almıştı puanları. Eli ensesinde koltuk altından kollarını yakaladı. Sonrasında bir kez daha çözüldü. Taha koldan yakaladı. Yükleniyor. Yine ensesinden bastırdı rakibini. Şimdi çekti. Yine daldı. Kapanışta. Haydi Taha. Yüklen, yüklen, yüklen. Dön arkasına al, puanları alıyor. dört iki öndeyiz. Taha Akgül finalde. Altın madalya için yine yükleniyor. Çırpma. Sağına doğru çevirdi. altı iki, harika. Taha Akgül'den üst üste puanlar. Güç gösterisinde bulunuyor Taha Akgül. Son dakika içerisinde altı ikilik üstünlüğü devam ediyor Taha Akgül'ün. iki bin on üç ve iki bin on beşte elde etmişti dünya şampiyonluklarını. Sonrasında finale çıktığında dünya şampiyonalarında Geno Petriashvili'yi engellemişti. Defalarca bu fırsatı bulmuştu. Belki çok daha fazla dünya şampiyonluğu elde edebilirdi ama üçüncü dünya şampiyonluğunu alıyor Rıza, e, Rıza Kayaalp'in
Evet, bu kaydı sizler için yaptık. iki bin yirmi iki yılı Büyükler Dünya Şampiyonası'nda dört altın
dünya şampiyonluklarına katkıda bulunuyor o da. Eklemelerde bulunuyor.
ve üç bronz madalya, yedi madalyayla Greco-Romen Güreş A Milli Takımı'nın üçüncü kez takım olarak dünya şampiyonluğuyla
Yasemin ikinci dünya şampiyonluğunu aldı. Taha Akgül üçüncü dünya şampiyonluğuna çok yakın. altı iki üstün. Müthiş bir başarıya imza atmış durumdayız. iki bin on beşte üç altın madalya elde etmiştik.
Yasemin Ada ve Taha Akgül'ün altın madalyasıyla
iki bin on yedide yine aynı şekilde.
evet, sizleri baş başa bırakıyoruz.
iki bin on sekizde bir altın madalyamız vardı.
Emeğe geçen herkese teşekkürler.
iki bin on dokuzu bir altın madalyayla tamamlamıştık. Geçen yıl Oslo'da altın madalyamız yoktu.
Allah razı olsun.
Bu yıl işte Taha Akgül'le birlikte dördüncü altın madalyamıza ulaşıyoruz. Son dönemlerde karşılaştırıldığında dünya şampiyonalarında büyük bir başarıya imza atmış durumdayız. Taha Akgül bir kez daha dünya şampiyonu. Taha Akgül
Üçüncü kez. Rıza beşinci kez, Yasemin ikinci kez.
dünya şampiyonu.
Yani üç saat, üç ağır siklet, on tane dünya şampiyonluğu.
İşte ay yıldızlı bayrağımızla zafer turu.
Hocasıyla beraber minderde Türk bayrağıyla tur atıyorlar.
Çok büyük bir kariyere sahip Taha Akgül. Bir olimpiyat, üç dünya, dokuz Avrupa şampiyonluğu.
Bu haklı gurur onun.
Başta Cumhurbaşkanımız ve Gençlik Spor Bakanımız Hamza Yerlikaya ile vasıtasıyla telefonda görüştüler.
Bize bu gururu yaşatan Taha Akgül'e ve diğer sporcularımıza bir kez daha teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Bu sonuçların ardından ülkemiz Dünya Güreş Şampiyonası'nı dört altın ve üç bronz madalya olmak üzere toplamda yedi madalyayla tamamladı. Ayrıca tarihimizde ilk kez bir Dünya Güreş Şampiyonası'nda bütün kategorilerde ağır sikletlerde <clears throat> altın madalyanın sahibi olduk.